Motorlu tırpanlarımızın yağlama, gres yağısını yapacağız. Sırt tırpanda bir dişli grubu kısmı vardır, bir de spiral hortum vardır. Ama yan motorlarda sadece dişli grubu yağlama vardır. Makinemizin şuradaki ilk baştaki civatayı söküyoruz. Elimizdeki gres tüpün ucunu söktüğümüz yerin civatasını koyduktan sonra sıkıyoruz. Sıkarken de buradaki başlığı döndürmeye çalışıyoruz. Döndürmemizin amacı dişlinin iç kısmına yağın tamamen girmesidir. Bir avuç içi kadar doldurduk mu yeterli ya da dışarı yağ atmaya başladı mı tamamdır. Hemen vidamızı tekrardan yerine takıp sıkıştırıyoruz. Spiral hortumumuzun yağlaması basittir. İçindeki mili tamamen aldıktan sonra bir miktar gres yağı basıyoruz ve çıkardığımız milin dış kısmına ince şekilde boydan boya sıkıyoruz. Sıktıktan sonra spiral telimizi içine soktuğumuz zaman ileri geri ileri geri şekilde yapmak şartıyla yağlıyoruz.